Merhaba, Tacirler Yatırım Araştırma Departmanı'ndan Ekin Çınar ben. E, parite ve emtialardaki kısa vadeli teknik görünümü yine sizler için e, özetlemeye çalışacağım. Bu hafta dolar endeksinde hızlanan yükseliş eğilimi aslında küresel piyasalarda e, önemli gündem, gündem maddeleri arasında yer aldı. Son dönemde A B D'den gelen güçlü verilerle birlikte e, faiz e, artırımına ilişkin hızlanan beklentiler burayı e, önemli ölçüde etkiledi. Bu hafta da en son A B D'den gelen güçlü perakende satışlar verileri e, dolar endeksinin doksan altı seviyesi üzerine ulaşmasını sağladı. E, baktığımızda teknik göstergeler dolar endeksindeki yükseliş eğiliminin devamına işaret ettiklerini görüyoruz. Aşağıda doksan beş doksan beş otuz güçlü bir destek bölgesi. E, teknik göstergeler kısa vadede bu seviye altında kalıcı bir hareket oluşmayabileceğini bize gösteriyor. Yükselişlerin devam etmesi durumunda ise doksan altı otuz ve doksan altı yetmiş beş dirençlerini takip edeceğiz. E, şunu da belirtelim, aşağı yönlü hareketlerde doksan beş doksan beş otuzun altına bir hareket gözükmüyor teknik görünümde ama olası bir geri çekilmede de doksan dört elli aşağıda takip edeceğimiz ilk destek. E, dolar endeksinde yön bu şekilde hızlı bir şekilde yukarı e, evrildi, evrilince de euro dolar paritesinde bir on üçlerin altına kadar gelindi. E, bir on iki altmışlara varan bir düşüş yaşadık bu hafta. E, bir on iki altmış seviyesinde bir destek var. Bu destekten e, bir tutunma sağlayabildi dün euro dolar paritesi ve bugün bir on üç kırklarda hareket ediyor. Kısa vadede bir on iki altmıştan bulunan destekle birlikte bir miktar kısa vadeli bir yukarı yönlü düzeltme hareketi görüyoruz. Bu bir süre daha etkili olabilir. E, olası yükselişlerde bir on üç kırk seviyesinin üzerinde bir on üç seksen ve bir on dört otuz dirençleri yer alıyor. Fakat şunu belirtmek lazım. E, orta vadeli görünüm halen daha aşağı yönlü Euro dolarda. En azından e, trend ve momentum göstergeleri bu yönde sinyaller üretiyor. Ve dolar endeksindeki yükseliş eğiliminin sürmesi durumunda Euro dolar paritesindeki yükseliş çabalarının sınırlı kalmaya devam etmesi söz konusu olabilir. Burası önemli. E, bir on iki altmış seviyesinin altında ise e, bir on birli seviyeler var. Yani bir on iki altmış desteğinin kırılması durumunda bir on birli seviyelerin gündeme gelmesi beklenebilir. Değerli metallere geçelim. Ons altında e, bu hafta bin sekiz yüz elli bin sekiz yüz seksen bandında bir hareket izliyoruz. Pazartesi gününden bu yana bu iki seviye arasında hareket ediyor. Birkaç defa bin sekiz yüz elli seviyesi altı test edildi ama bu bölgedeki hareketlerin kalıcı olamadığını gördük. E, kısa vadeli görünüm açısından bu iki seviyeyi yakından izliyoruz. bin sekiz yüz elli ve bin sekiz yüz seksen. Yükseliş eğiliminin devam edebilmesi için bin sekiz yüz seksen üzerinde kalıcı bir yükseliş görmemiz önemli. bin sekiz yüz seksen seviyesi üzerinde bin sekiz yüz doksan bir ve bin dokuz yüz dirençleri yer alıyor. bin sekiz yüz elli seviyesi de aşağıda önemli bir destek. Az önce de belirttiğim gibi bu hafta birkaç defa bu seviye altı test edildi fakat buranın güçlü bir destek olarak çalışmaya devam ettiğini gördük.
E, bu seviyenin altında kalıcı bir gerileme görmemiz durumunda ise bin sekiz yüz otuz ve bin sekiz yüz on beş e, desteklerini izleyeceğiz. Gümüşe geçelim. Gümüşte yaklaşık son on gündür yüz günlük ve iki yüz günlük hareketli ortalama arasındaki seyir devam ediyor. Geçtiğimiz haftaki videomuzda da vurgulamıştık. E, fiyatların e, hareketli ortalamalar, ortalamalar etrafında gezinmeye devam ettiğini ve bu nedenle de önemli ortalamaları izlemeye devam ettiğimizi belirtmiştik. Bu görünümde bir değişiklik yok. Halen hareketli ortalamaları izliyoruz. yirmi beş otuz seviyesinden geçen iki yüz günlük ortalama e, halen daha önemli bir direnç. Bu ortalamaların geçtikleri seviyeler günden güne değişiyor. Dolayısıyla günlük bültenlerimize günlük olarak geçilen seviyeleri belirtiyoruz. Onun altını çizeyim. iki yüz günlük ortalama yukarıda direnç bugün yirmi beş otuza denk geliyor dediğim gibi. E, aşağı yönlü hareketlerde de yüz günlük ortalama destek. E, bu iki ortalamayı yakından izlemeye devam ediyoruz. yüz günlük ortalama bu arada yirmi dört seviyesi civarına denk düşüyor. E, yüz günlük ortalamanın altına inilmesi durumunda da elli günlük ortalama var. E, bu ortalamaları izlemeye devam ediyoruz gümüşte. Son olarak petrol fiyatlarına da bakalım. Petrol fiyatlarında bu hafta satıcılı bir eğilim ön planda. Burada A B D'nin e, piyasadaki arzı bir miktar arttırabilmek için stratejik rezervleri piyasaya sürebileceğine yönelik beklentiler aslında geçtiğimiz haftadan bu yana bir miktar yükselişe sekteye uğratmıştı. Bu hafta A B D-Çin arasında gerçekleşen zirvede A B D'nin Çin'den de benzer bir talepte bulunduğuna yönelik gelen haberler düşüşü biraz hızlandırdı. Hatta en son bugün yurt dışı basında sadece Çin'den değil Hindistan'dan, Japonya'dan ve Güney Kore'den de benzer bir talepte bulunulduğu, yani stratejik rezervlerin bir kısmının e, piyasaya sürülmesi yönünde bir talepte bulunduğu haberleri yer aldı A B D'nin. E, bu haber akışıyla birlikte Brent petrolde seksen dolar altına dün geriledik. Biz burada yetmiş dokuz dolar desteğini önemsiyoruz, yakından izliyoruz. E, bu desteğin altına bir gerileme olması durumunda e, yetmiş sekiz dolarlara doğru düşüş genişleyebilir e, ve yetmiş dokuzun altına inmesi durumunda da yetmiş altı seksen desteği ön plana çıkacak. Kısa vadede görünüm halen satıcılı e, petrol fiyatlarında bu haber akışının bir süre daha etkili olması beklenebilir. E, o yüzden az önce de dediğim gibi yetmiş dokuz dolar desteği önemli. E, yukarıda ise seksen ve seksen iki dolar seviyeleri de e, kısa vadeli direnç konumunda. E, küresel piyasalara yönelik teknik görünüm bu şekilde. E, bugünlük aktaracaklarımız bu kadar. Detaylı bilgilere global piyasalar bültenimiz ve günlük bültenimizden ulaşabilirsiniz. E, herkese teşekkürler.